Yemek nokta com'dan herkese merhaba. Kızarmış dondurma sevenlere onun tadını aratmayacak, kolayca hazırlayabileceğiniz çıtır dondurma ile karşınızdayız. Haydi başlayalım. dört yüz gram kahvaltılık mısır gevreğini elimizle ufalayalım. Ardından üzerine yarım su bardağı toz şeker ve bir çay kaşığı toz tarçın ekleyip karıştıralım. Ocağın altını orta ateşte açalım ve iki yemek kaşığı tereyağını eritelim. Üzerine mısır gevrekli karışımı ilave edip gevreğin rengi bir ton koyulaşana dek kavuralım. yedi yüz gram vanilyalı dondurmayı yarım saat oda sıcaklığında bekletelim. Üzerine bir çay bardağı sütle çırpılmış bir paket krem şanti ilave edip güzelce karıştıralım. Borcamın tabanına hazırladığımız çıtır gevreğin yarısını yayalım. Ardından dondurmalı karışımın tamamını üzerine ilave edelim. Kalan çıtır gevreğini de üzerine yaydıktan sonra buzlukta en az altı saat bekletelim. Servis etmeden on dakika önce buzluktan çıkaralım ve dilimleyelim. Üzerine bal dökerek servis edelim. Bal yerine tercihen çikolatalı sosla da servis edebilirsiniz. Sesi, dokusu ve tadıyla bu çıtır dondurmayı çok seveceksiniz. Hemen denemeye ne dersiniz? Şimdiden afiyet olsun.